Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duasını seslendireceğim. Bu gece yine çok önemli gecelerden biri. Çünkü Cemaziyel Evvel ayının 28. günü ve son 3 gününe girmiş bulunmaktayız bu gece itibariyle arkadaşlar. Cemaziyel Ahir ayı geliyor. Cemaziyel Ahir ayı da yine çok önemli aylardan biri ve sonrasında zaten 3 aylar başlıyor. 3 ayların öncesinde bu Cemaziyel Ahir ayı çok önemlidir. Önümüzdeki videolarda yine Cemaziyel Ahir ayından bahsedeceğiz. Şimdi Cemaziyel Evvel ayının son 3 gününü idrak edeceğiz. Yine çok önemli dualar var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden olan, torunlarından olan torununun oğlu, yani Hazreti Hüseyin Efendimizin oğlu olan İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası var. Bu duayı seslendireceğim arkadaşlar. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Özellikle duamızın kabulü için çokça aminler yazalım inşallah yorum kısmına. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve hemen duamıza geçelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, dilersen lütfunla bizi affedersin. Dilersen adaletinle bize azap edersin. O halde lütfunla affını bizim için kolaylaştır, mağfiretinle bizi azabından kurtar. Çünkü gerçek şu ki bizim adaletine dayanacak gücümüz yoktur. Affın olmadan hiçbirimiz için kurtuluş söz konusu olamaz. Ey ganilerin ganisi Yüce Allah'ım! Biz kulların senin huzurundayız ve ben sana muhtaç olanlar içerisinde en çok ihtiyacı olanım. O halde geniş rahmetinle yoksulluğumuzu gider. Rahmetini bizden esirgeyerek bizi ümitsizliğe düşürme. Aksi takdirde seninle mutlu olmak isteyeni bedbaht etmiş, fazlından yardım umanı mahrum bırakmış olursun.
O zaman da senden başka kime yönelebilir, kapından başka hangi kapıya gidebiliriz ki? Sen her türlü eksiklikten pak ve münezzehsin. Bizse dualarına icabet etmeyi söz verdiğin çaresizleriz. Sıkıntılarını gidermeyi vaat ettiğin sıkılmışlarız. Ve sen rahmetini dileyenden rahmetini esirgemez, senden medet umanı medetsiz bırakmazsın. Çünkü bu iradenle uyuşmaz, büyüklüğüne yakışmaz. O halde sana yalvarıp yakarmamıza bakarak bize acı ve kapına geldiğimiz için lütfunla bizi zengin kıl. Allah'ım, sana isyan etmek üzere şeytana uyduğumuzda o üstümüze güldü. Şu halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve senin için onu, şeytanı terk ettikten, ondan yüz çevirip sana yöneldikten sonra tekrar onu üstümüze güldürme ya Rabbi. Ey anılması ananlar için şeref olan, ey şükrü şükredenler için zafer olan ve ey itaati itaat edenler için kurtuluş olan Yüce Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve kalplerimizi seni anmakla diğer bütün anmalardan, dillerimizi sana şükretmekle diğer bütün şükürlerden ve uzuvlarımızı sana itaat etmekle diğer bütün itaatlerden alıkoy. Şayet bizim için işten arta kalan boş bir zaman mukadder ettiysen, onu selamet boş zamanı kıl. Ondan bir günah veya bir yorgunlukla ayrılmayalım. Böylece kötülükleri yazan melekler, kötülüklerimizin anılmadığı tertemiz bir sayfayla ve iyilikleri yazan melekler de yazdıkları iyiliklerimizle bizden hoşnut olarak geri dönsünler Allah'ım. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve hayatımızın günleri bittiği, ömrümüzün süresi sona erdiği ve kabul etmekten başka çaremiz olmayan kaçınılmaz davetin ölüm gelip çattığı zaman amellerimizi yazan meleklerin bizden kaydettikleri son ameli kabul olmuş bir tövbe kıl ki artık işlediğimiz bir günah veya isyandan dolayı bizi hesaba çekmeyesin. Rabbim, Kullarını hesaba çektiğin gün tanıkların yani melekler, peygamberler ve imamlar gözleri önünde günahlarımızı örttüğün perdeyi açarak bizi rezil etme. Hiç kuşkusuz sen sana yalvarana pek merhametlisin. Seni çağıranı cevapsız bırakmazsın ya Rabbi. Allah'ım, üç haslet senden bir şey istememe engel oluyor. Bir haslet de senden bir şey istemeye itiyor beni. Rabbim, yerine getirmediğim, getirmekte ağır davrandığım emirlerine, tereddüt etmeden işlediğim yasaklarına ve şükrünü eda etmekte kusur ettiğim nimetlerine bakınca senden bir şey istemeye utanıyorum. Sana yönelenlere, hüsnü zanla dergahına gelenlere olan lütuf ve fazlını görünce senden istekte bulunmaya cüret ediyorum. Çünkü senin bütün ihsanların lütuf, bütün nimetlerin karşılıksız bağıştır Allah'ım. Ey mabudum, şimdi ben zilletle boyun eğmiş bir halde izzet kapının önünde durmuş, fakru zaruret içindeki biri gibi utanarak senden lütuf ve merhametini dileniyorum ve itiraf ediyorum ki bana ihsanda bulunduğun zaman sana karşı gelmemeye gayret etmekten başka bir şey yapmış değilim ve hiçbir zaman da senin lütuf ve fazlından mahrum kalmamışım. Şimdi ey Rabbim, katında kötü şeyler kazandığımı ikrar etmek bana bir yarar sağlar mı? Çirkin işler yaptığımı itiraf etmek beni senden, senin azabından kurtarır mı? Yoksa bulunduğum durum itibariyle gazabını mı hak ettim? Yoksa seni çağırırken gazabınla mı cevap vereceksin ya Rabbi? Seni tenzih ediyorum. Tövbe kapısını yüzüme açık bıraktıktan sonra senden ümit kesmem. Aksine günahları büyük, bahtı dönmüş, amel zamanının bittiğini, ömrünün sona erdiğini görüp senden kurtulamayacağını, senden kaçamayacağını anlayınca tertemiz bir kalple sana dönüp ihlasla tövbe eden, sonra da karşında eğilip bükülerek, başını aşağı salarak, korkudan dizleri titreyerek, gözyaşları suratını ıslatmış bir halde kısık bir sesle seni çağıran, sana yalvaran, kendine zulmetmiş, Rabbinin saygınlığını küçümsemiş, hakir bir kul gibi Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ey merhamet arayanların yöneldiği en merhametli zat! Ey mağfiret dileyenlerin etrafında dolaştığı en şefkatli zat-ı kibriya! Ey affı cezalandırmasından çok olan! Ey rızası gazabından bol olan! Ey güzel affıyla yaratıklarının övgüsünü kazanan! Ey kullarını tövbelerinin kabul olacağına alıştıran! Ey kötülerin tövbeyle ıslah olmalarını sağlayan! Ey kullarının az amellerine razı olan! Ey onların az amellerine çok çok mükafat veren! Ey dualarına icabet etmeyi onlar için tazmin eden ve ey lütfuyla onlara en iyi ödülünü vereceğini vaat eden Yüce Allah diyerek seni çağırırım, sana yalvarırım. Çünkü ben sana isyan edip de bağışladığın en isyankar, mazeret gösterip de mazur gördüğün en kötü ve tövbe edip de tövbesini kabul ettiğin en zalim kişi değilim. Buradan sana yönelerek kaçırdığı fırsatlara pişman olan, devşirdiği günahlardan korkan, yaptıklarından utanç duyan, senin indinde büyük günahı affetmenin büyük bir şey olmadığını, bunun sana göre kolay bir iş olduğunu, hadsiz hesapsız suçlara göz yumabileceğini bilen ve sana en sevimli kulun sana karşı büyüklük taslamayı terk eden, günahlardan sakınan ve sürekli bağışlanma talebinde bulunan kul olduğunun bilincinde olan biri olarak tövbe ediyorum. Ey Rabbim! Büyüklük taslamaktan, günahlara devam etmekten sana sığınıyorum. Kusur ettiğim hususlarda senden bağışlanmamı istiyorum. Aciz olduğum, güç yetiremediğim konularda senden yardım diliyorum. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve üzerime farz ettiklerini bana bağışla. Hak ettiğim cezalandırmalarından beni kurtar. Günah ehlinin korktuğu cehennem azabından bana güvence ver. Çünkü sen af ile dolusun, mağfiret için umulansın, bağışlama ile tanınmışsın. Hacetimi senden başka kimseden dilemem. Günahımı senden başka bağışlayacak olan yok. Her türlü eksiklik sıfatından münezzehsin sen. Senden başka kimse bana zarar veremez. Senden başka kimseden korkmam. Hiç şüphesiz sen takva ehlisin, mağfiret ehlisin. Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle.
ve hacetimi gider. Dileğimi kabul et, günahımı bağışla, korkumu güvene çevir. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin ve bunlar sana pek kolaydır. Amin ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, İslam coğrafyasında zulüm altında olan bütün kardeşlerimize yardım eyle. Gazze'de ve Doğu Türkistan'da zulüm gören bütün Müslümanlara yardımını en kısa zamanda ulaştır Allah'ım. Zalimleri kahreyle, kahhar sıfatınla onları perişan eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir duaydı. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem dualarından biriydi. Bu gece önemli gecelerden biri. Gökyüzünde yine rahmet kapıları açıktır. Gece gökyüzüne baktığınızda ay yine bazı yerlerde çok net parlak görünecektir. Bol bol dua etmeyi unutmayalım. Teheccüd namazına kalkan arkadaşlar Gazze'deki kardeşlerimize bol bol dua etsinler ve bütün Müslümanlar için bol bol dua etsinler inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.